Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hoş geldiniz. Bugün e, Winrar dosyasını nasıl şifreleyebiliriz onu göstereceğim size. İlk başta e, bir dosya seçin. Benim rastgele bir dosyam var. Hemen bu e, indirilenlere bakalım. Belgeler. Evet arkadaşlar, daha önceki videomuzda Baldi bir nokta dört nokta üç otuz iki sürümünü indirmiştik, hatırlıyorsam evet. Bu dosyayı ben e, şifrelemek istiyorum. Hemen masaüstüne alalım. Ama bunun kopyasının aynısını çıkartalım. Ben bunu kullandığım için kopyala, yapıştır, Baldi bir nokta. Arkadaşlar böyle biraz uzun sürebiliyor. Bu bilgisayar biraz, biraz daha hızlı olduğu için biraz hızlı yüklüyor. Hemen bekleyelim biraz. yirmi iki. Arkadaşlar işte bazen böyle olabilir. Hadi biraz hızlı. Hadi biraz hızlı yükle. Arkadaşlar hemen yükledikten sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, yüzde doksan dokuz kaldı. Hemen bir, bir zip dosyası kaldı. Onu bir e, biraz hızlı kopyalarsa şu anda dosyamız açılacaktır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen böyle de zor olabiliyor. Bilgisayar kendine bayağı en kalitesi de olsa yine yavaş yavaş yüklüyor. Ama bu sizin S S D'nize ve RAM'ınıza bağlı. RAM. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Bunu alalım. Ha, ben de görünüm otomatik düzenli. Arkadaşlar bunu alıp hemen sağ tıklayıp özellikler diyeceksiniz. Arkadaşlar burada gelişmiş seçeneği var. Hemen ona tıklayalım. Bakın arkadaşlar, veriyi korumak için içeriği şifrele. Bunu yapmadan önce hizmetlere gireceğiz. Hemen başlık menüsüne gidip hizmetler. Hizmetler. Arkadaşlar şu aç diyorsunuz. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bunların bunun kısa yolu da var ama onu illa isteyip klasörle beraber kilitlemek istiyorsanız hemen aşağı inip bakın arkadaşlar, ne diyor? Google güncelleyici hizmeti, şifreleme. Dur bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Sanal disk, ee, sistem.
Heh, arkadaşlar şu arkadaşlar bunun durdur. Bunu tekrar çalıştıracağız. Başlat deyip şifreleme hizmetini çalıştırdık. Arkadaşlar bunu özellikler deyip bunda manuel elle yani uygula deyip durduracağız. Tekrar başlatacağız. Ve tamam deyip buradan çıkacağız. Buradaki işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar bunu siz eğer bak daha önceki e, kur, e, kurulumumuzda da Winrar indirmiştik. Hatta crack'la beraber, crack yani e, full sürümüyle beraber kurmuştuk beraber. Bunu mesela sağ tıklayıp arkadaşlar bakın burada Winrar diyor. Winrar'ı hemen şey yapayım. Arşive ekle diyor. Arkadaşlar kopya nokta rar diyor. Burada size bir sürü seçenek veriyor. Siz burada diyeceksiniz ki arşivi kilitle. Tamam deyip burada diyor ki parolayı ayarla. Ne diyelim biz mesela? Parola göster bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Tamam deyip arkadaşlar uygula diyorsunuz. Ve size burada her şeyi döküyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar her şeyi döküyor. Size açmak istediğinizde bile sizden sürekli şifre isteyeceksiniz. Siz illa benim yaptığım gibi değil. Ben sadece örnek vermek istedim. O örnekte bu örnek işte ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yaptım. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta hemen gidelim buraya. sıfır byte diyor ama normalde açılır. Arkadaşlar açılmıyor. Hemen bekleyelim biraz. yüz doksan iki, doksan altı ve yüz olacak şimdi arkadaşlar. yüz. Bu halde hemen bunu açalım. Bu halde bir nokta dört nokta üç kopya. Arkadaşlar buradaki kopyanız hala duruyor. İstiyorsanız bunu sil silmeyin. Çünkü yedekleri koyun. Hani bunu yanlışlıkla sildiğinizde bu hemen yedeğe girsin. Bakın arkadaşlar Unity Crash Read Me. Mesela ben bunları açmak istemiyorum şu an. Read Me yani okuma belgesini hemen bakın arkadaşlar. Hemen size şifre istiyor. Ben ne diyorum? dokuz sıfır. Gördünüz mü arkadaşlar? Eğer arkadaşlar şöyle bir şey olduğunda Böyle atıyorum mesela rastgele. Tamam değil. Bakın arkadaşlar. Barley bir nokta üç readme T X T için parola hatalı. Ve parolayı yeniden girmenizi istiyor. Arkadaşlar bakın. Bakın burada ben beş unuttum mesela. beş diyelim. Oku diyelim. Yani hata yapsanız bile orayı düzeltseniz hemen sizin için düzeltir. Winrar. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda istediğiniz bir her an bir şey olursa altta yorumlar yazın. Video sizin için gelsin. Görüşürüz.